YouTube'da yayınladığımız Sağlık Olsun adlı kanalımızda tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün yine çok önemli bir konuğu ağırlıyoruz. Tabii ki çok önemli bir konu işleyeceğiz. H P V virüsü nedir? Ne gibi rahatsızlıklar ortaya çıkartır ve nasıl tedavi edilir? Bununla ilgili konuşacağız ve konuğumu hemen tanıtıyorum. Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı e, Operatör Doktor e, Gürsel Kurt. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle bu kıymetli zamanınızdan bize de zaman ayırıp programımıza katıldığınız için e, ayrıyeten teşekkür ediyoruz. H P V nedir? E, virüsten korunmak neden önemlidir?
H P V bir e, virüs hastalığıdır. Diğer adıyla Human papilloma Virüs, diğer adıyla da halk arasında en çok bilineni bir siğil hastalığıdır. En çok da görüldüğü yer genital bölgede olduğu için adına genital siğil hastalığı diyebiliriz. H P V daha çok diğer önemli de cinsel yolla bulaşmış olması ve bir venereal hastalık olması nedeniyle önemlidir. Ee, ayrıca da diğer bir önemi de H P V uzun zamanda, yıllar içerisinde özellikle genital bölgelerde kadında rahim ağzı, vajina ve anüs bölgesinde kanser yapması, erkekte de yine peniste, e, yumurtalıklarda ve anal bölgede yine kansere sebep olması nedeniyle çok önemli bir virüs hastalığıdır.
Çok ciddi şeyler söylüyorsunuz. Bundan korunma yöntemi nedir? Yani nasıl korunabiliriz bu virüsten?
Şimdi bu virüs hastalığı aslında toplumda özellikle cinsel özgürlüğün daha yaygın olduğu Avrupa toplumunda daha öncelikli ve daha yüksek ama ülkemizde de son zamanlarda yapılan araştırmalarda yaklaşık olarak yüzde yirmi sekiz nokta yedi gibi çok yüksek bir oranlarda görülmekte. Bu da hastalığın önemini göstermektedir. Bu kadar yüksek bir oranda görülmesi ve bir de en önemlisi rahim ağzı kanseri gibi e, genital bölgede kanser yapması nedeniyle çok önem arz etmektedir.
Cinsel yolla özellikle çoğunlukla cinsel yolla bulaştığını ifade ettiniz. Peki nasıl anlarız? Yani bu teşhisi nasıl koyuyorsunuz? Hani bir belirtileri nelerdir?
Bunun aslında belirtisi çok basit. Sivilce gibi böyle siğillerin olması. Yalnız bu siğillerin özelliği e, normalde ellerde, e, cildin çeşitli bölgelerinde görülebilir ama bizim için önemli olanı daha çok genital bölgede olması. Yani işte vajinal bölgede, e, anal bölgede ve erkekse de penis ve civarında olması, skrotumda olması e, önemli.
O nedenle bunların bir de görüntü olarak da bir sivilceden farkı böyle bir baktığında üzüm salkımı gibi böyle üzerinde ufak ufak pütür pütür kabarcıkların olması. Hı hı. Bunun da başka bir görüntüsü ve başka bir tanı şekli yok maalesef. Yani siğil olmadan teşhis etme şansın yok. Görüntü olmadan teşhis etme şansı yok. Çünkü kişi o zaman ancak şüpheleniyor. Bu nedir, nereden çıktı diye bize geliyor. Biz de o zaman diyoruz ki o zaman buna teşhisini koyalım. Bu siğil hastalığı. Bunun da iki tür tanı yöntemi var. Bir, genelde en sık yapılan simir testiyle patolojik olarak bazen patolog eğer dikkatli bir gözle bakılırsa H P V etkisi diye bir etki söyleyebilir. Ya da e, bunun P C R yöntemiyle e, numuneden alınan vajinal sıvıdan ya da varsa siğilden alınan bir numuneyle laboratuvara gönderiyoruz. Bununla da tiplendirme dahil hepsi teşhisi konulabiliyor.
Teşhisi koydunuz. Ee, peki bunu çünkü çok önemli şeyler söylüyorsunuz. Yani uzun vadede tedavi edilmediği takdirde e, kanser yaptığını belirttiniz. Dolayısıyla evet. Tedavi de etmemiz gerekiyor ama bunun tedavisi var mıdır ya da nasıl tedavi ediyorsunuz?
Şimdi önce bunun ailesinden bahsedeyim. Yani H P V virüsü yaklaşık olarak yüze yakın çeşidi var. Bunlar iki gruba ayrılmışlar onun için. Yüksek riskli olanlar, yani kanser yapabilen, özellikle çokça gözüken tip on altı, tip on sekiz, tip altı, tip elli üç gibi yüksek oranda kanser yapanlar. Yaklaşık bundan yirmiye yakın çeşidi var. Bir de yaklaşık olarak seksen yüze yakın yine sadece siğille kendini gösteren diğer formu, buna da düşük riskli grup diyoruz. Hı hı. Bunlar tespit edilebiliyor. Tiplendirme yapılabiliyor. Peki en çok sorulu yapılan şeylerden bir tanesi de bu. Tiplendirme yapıldı ve yüksek riskli çıktı. Şimdi ne yapacağız? Hasta tabii büyük bir panikle hastaneye geliyor, doktora geliyor. Kanser korkusu, kanser fobisi başlıyor. Bunlar olmasın diye biz bu hastalarımıza diyoruz ki yakın takip. Yani bunu altı ayda bir en azından bir takibini ya da yaptıramazsa yılda bir yakın takibini yaptırmasını öneriyoruz. Bunun da en kolay yolu basit bir simir testi ile yapılıyor. Simir testinde rahim ağzındaki bir erozyon, yara ya da herhangi bir şey varsa buradan da alınacak bir e, biyopsiyle teşhis konulabiliyor. Ve koruma yöntemi de var tabii bunda. Sanırım o konuda bahsetsem iyi olacak.
Buyurun lütfen.
Şimdi e, öncelikle amaç nedir? Sağlığın, toplumun korunması için önceliğimiz bir defa e, bu hastalıklar olmadan önce bağışıklama yöntemiyle korunmak en güzeli. Bunun için de e, iki tür aşısı var şu an yaygın olarak kullanılan. E, bu aşıları Kız çocuklarında bizim ülkemizde halen erkek çocuklarına pek uygulanmamakta ama bunu uygulayan Kanada gibi birkaç tane böyle ülkelerde yaygın olarak da kullanılmakta. Ama ülkemizde biz daha çok kız çocuklarına on yaşından sonra bu aşıyı yaptırmalarını öneriyoruz. on on üç yaşına kadar iki doz yapılıyor. on üç yaşından sonra da üç doz şeklinde uygulanıyor. Peki yirmi yaşında birisi geldi. Bu aşı yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir. yirmi yaşında da, yirmi beş yaşında da, otuz yaşında da, hatta gerekirse kırk yaşlarında bile bu aşı yapılabilir. Çünkü önemli olan ondan sonraki yaşamındaki koruyuculuğudur. Tabii ki yine başta da bahsettiğim gibi öncelik bu hastalıkla temas ve karşılaşmadan önce. Bunun için ise cinsel aktivitenin bile başlamadığı dönemden önce yapılması hem koruyuculuğunu hem de bu hastalıkla karşılaşma ihtimalini azaltıyor. O nedenle on yaşından başlayarak kız çocuklarında yapılması uygun. Yoksa bu bulunan her yaşta, gelen her yaşta aşı yapılabilir.
Yani tahmin ediyorum ki bu konuyla ilgili, ya özellikle aşıyla ilgili insanlar çok bilgi sahibi değiller. Evet. Bunu belirtmeniz çok güzel oldu. Yani bunun bir tedavisi var ve erken zamanda başlandığında işte sonuçları kansere kadar götürebilen bir durumla karşılaşmıyorsun. Aşıyı yaptırdığın takdirde, değil mi hocam?
Evet, evet. Zaten aşı, eğer aşı döneminde, yani hastalığı almadan önce herhangi bir şekilde bu hastalıkla karşılan, karşılaşılmadan önce yapılırsa o zaman zaten koruyuculuğu ve e, önemi daha fazla oluyor. Yani aşı yapılırsa dolayısıyla kişinin bu hastalığı alma, vücudunda ne siğil geçirme ne hastalığı geçirme şansı orada kalkmış oluyor. O nedenle aşının önemi burada çok daha fazla. Çünkü sonrasında maalesef tedavisi pek fazla yok. Yani bu hastalığı aldıktan sonra yani semptomatik tedavi dediğimiz bizim siğil varsa siğilini, do, siğilini dondurma, yakma ya da bir kremleri var. Sürmekle geçici olarak tedavi edebiliyoruz. Ve bu hastalığı da alan kişi maalesef geçmiyor. O nedenle zaman zaman vücut direncinin düştüğü, bağışıklık sisteminin zayıfladığı ya da özel durumlarda ortaya çıkıyor. Sonrasında geri kayboluyor. Tedavi oluyor, geçiyor, sonrasında tekrar ediyor. O nedenle en güzeli her zaman her şeyde olduğu gibi bağışıklama ve önceden bağışıklık bu işi aşı yöntemiyle halledilmesi.
Erken tanı ve tedavi için doğru zamanda müdahale etmenin önemli olduğunu vurguladınız. Hangi durumda hekime gitmeli insanlar?
Şimdi normalde aslında her kadının e, cinsel Aktivite başladıktan sonra, normal bir hayata geçtikten sonra rutin olarak düzenli yılda bir kez bir jinekoloğuna görülmesi gerekir. Yılda bir kez. Bunlar yapılırken rutin tarama testleri dediğimiz bizim yılda bir kez yapılan simir testinde ve doktor muayenesinde bunlar tespit edilebiliyor. Eğer varsa bir sihirli, doktor zaten eğer sihir varsa bu sefer de oradan alınan, vajinadan alınan bir sıvıyla bunu laboratuvara gönderip P C R yöntemiyle tiplendirmesi dahil hepsi yapılabiliyor. O nedenle e, erken tanının önemi aslında yıllık kontrole dayanıyor. Yani düzenli kontrol olunursa bunlar da olmuş oluyor. Hı. Ama hasta açısından fark edilen durum da sadece sihir ortaya çıktıktan sonra fark ediliyor maalesef. Yani hastalığı aldıktan sonra ve sihir, sivilce ortadan çıktıktan sonra ortaya çıkıyor. Hı hı. Burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. O da şu. E, sihir ortaya çıktıktan sonra ve bunun tiplendirmesi yapıldıktan sonra hastalarda aşırı bir korku başlıyor. Ben bu sefer kanser mi olacağım? Eşime mi bulaştıracağım? Varsa çocukları onlara mı bulaştıracağım korkusu. Aslında bunu işte dediğim gibi en başta bunlar olmasın diye aşılamak, hiç bunlar olmadan, hiç cinsel aktivite olmadan on yaşından sonra aşılamak en doğrusu ve mümkünse bu hastalıkla hiç karşılaşmamak. Ama sonrasında da karşılaşıldığında da düzenli kontrol yapıp hayatı kendimize zindan etmeden, yani ben illa kanser olacağım diye bir şey yok. Sadece rahim ağzı kanserinin yüzde doksan sekiz sebebinin bu olduğu söyleniyor, tespit edilmiştir.
Çok önemli.
Önemli ama yine de olacaksın anlamı çıkmamalı buradan. O nedenle sihirli olan herkes çok korkmadan jinekoloğuna düzenli bir şekilde takibini yaptırması yeterli. Bir problem çıkarsa zaten bu sefer semptomatik tedavi dediğimiz bizim işte sihir varsa sihirinin yakılması, yara varsa yara olan yerden biyopsinin alınması gibi takiplerle bu tedavi edilebilen ve gözlemlenen, takibi yapılabilen bir hastalık.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Rica ederim.
Biz şimdi program çektikten sonra videomuzu yayınlıyoruz. Sonra da yorumlar alıyoruz tabii. Yani videonun altına insanlar yorumlar yapıyorlar. E, Mutlaka başka konularla ilgili sorular olacaktır. Uygun görürseniz daha sonra tekrar sizi rahatsız edeceğiz bu konularla ilgili.
Her zaman beklerim.
Çok teşekkür ederim tekrar katıldığınız için. Evet,
Ben teşekkür ederim.
Sağlık Olsun programımızda yeni bir konu ve konukla sizlerle birlikte olduk. Bir sonraki konu ve konukla birlikte oluncaya kadar hoşça kalın.
Hoşça kal.